Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spotify'da podcast silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. PC'nizde veya cep telefonunuzda Spotify'ı başlatın ve arama çubuğuna tıklayın. Son aramanızın bir listesini görmelisiniz. Ve her girişin yanında bir X sembolü yer almakta. Tek tek girişleri silmek için X sembolünü ve tüm geçmişi silmek için son aramaları sili kullanabilirsiniz. Kendi yüklemiş olduğunuz podcast'i de podcast'lerin bölümünden rahatlıkla silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.